Selamlar arkadaşlar. Pro Soccer Online Türkiye lige katılım turnuvasında ilk haftayı tamamladık. Seyir keyfi yüksek maçlar yaşandı. Haftanın enleri programımızda karşınızda haftanın golleri, haftanın asistleri, haftanın kurtarışları ve son olarak haftanın oyununu sizlere sunuyoruz. İyi seyirler.
Şimdi yalnız Tekiso. Yani golü Kimi? Kimi yalnız yalnız Kimi? Kimi gol atmayı başardı.
Tekrar Fatih. Fatih'ten bir orta. Tekrar Thanks God, Thanks God. Bir şut. Güzel bir.
Haftanın en iyi gollerini izlediniz. Şimdi karşınızda haftanın en iyi asistleri.
İkili bir şut. Bombeli bir şut hocam. Şimdi içeride bomboş. Cevap geç gelmedi.
Baktı bir içeri, sonra Mete atma karar verdi. Bir orta, çok güzel bir orta, bir şut arkada Thanks God bomboş. Ve
De yalnız geçmeyi başardı rakibini. Bir orta Balibo. Fink'ten çok iyi bir orta. Çok iyi bir kafa vuruşu. Ellerinin tersiyle ittiler. Gatsu'dan arkaya doğru bir orta çalışılmış. Kimi çok iyi sıçradı.
Yine
Gatsu'dan çok iyi bir orta geldi.
Haftanın en iyi gollerine ve asistlerine değindik. Sırada haftanın en iyi kurtarışları var. Bu kurtarışlar olmasaydı haftanın en iyi goller ve asistler listesini güncellemek zorunda kalırdık.
Top kayıpları geliyor iki takımdan da. Yalnız Sezo çok iyi bir organizasyon.
Yakuzan takımı. Sano. Sano'dan bir orta daha, bir şut. Bu sefer kaleci kurtardı.
Thanos geldi. Thanos! Munri bir an gol oldu sandım. Çok ilginç bir kurtarış.
Ben de gol olur sandım hocam.
Sırada geldik haftanın en iyi oyununa. Grup B'nin ilk maçı Hunt United ve Napoli arasında gerçekleşen bu pozisyon haftanın en iyi oyunu olarak seçildi. Napoli stoperinin ikinci bölgede baskıda olmasından faydalanılan boşlukta Batinaldo'nun harika bir şekilde içe kat etmesini gören Liu çok zarif bir ara pas atıyor. Batinaldo'nun klas bitiriciliğiyle tamamlanan pozisyon Hunt United'ın farkı açarak güzel bir gol bulmasını sağlıyor.
Bir orta, çok güzel bir pas. Orası Batinaldo yine boş. Batinaldo. Batinaldo bir şut. Mükemmel.